Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Sokağı'ndan Berkant. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynayacağız. Yeni bir map yaratalım. İsmini de koyalım. Oyun Sokağı koyalım. Ve oyunun İngilizce olarak oynayacağım. Ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki. Şimdi çünkü gördüğünüz üzere zaten yazılarda falan oyunda bir gariplikler var. Arkadaştan aldım Skype üzerinden. Değişmiş gibi böyle, ne bileyim, Türkçe'ye basıyorsunuz gelmiyor Türkçe sürümü. O yüzden İngilizce sürümüne idare edeceğiz. İyi bir video olması dileğiyle. Evet. Biraz daha rahat oynamak adına şöyle birkaç değişik yapalım. Bunu düşürelim. Bay bay bay. On'da mı çalışıyordu, off'ta mı çalışıyordu bu ya? Off'ta kalsın bu. Resource pack. Şunu da bir şey edelim. Standart şeyde oynayalım. Hem daha anlaşılır olur sizin gözünüzden. Hem oyun rahatlar diyecektik. Evet, oyun rahatladı. Oho, çok güzel yerdeyiz. Atlar. Aha kuzu. Hemen yatak için. Ama önce ağaç keseyim. Kuzular kaçmıyor ya. Güzel yerde başladık gerçekten. Ballıyız. Umarım videoda fail olmaz. Aha inek de var. Hemen şu ağacı keselim. Seri halinde hayatta kalma birinci gün, hayatta kalma ikinci gün olarak bunu YouTube şeyine atmayı düşünüyorum. Şu anda 2 saat sonra inecek şey var. Lego Indiana Jones, onun videolarını çekeceğim. Zaten benim 2 saat sonra siz bu videoyu izlerken büyük ihtimal inmiş olacak. Evet. Hemen şeyimizi yapalım. Son şeyimizi yapalım. Bir tane. Steam'imizi aldık. Çubukları. Türkçe konuşayım ya, İngilizce gibi. Olmasın, saçma olmasın. Kazma mı? Kazma gerek yok. Çapaya da gerek yok. Şöyle koyalım. Bir balta artı bir kılıç yapalım. Tamam. Şöyle. İşte şunu dörde. Siz de gelin. Tamamdır. Şunu da kestik mi?
Öncelikle birazcık şunlardan öldürüverelim. Nerede? Nereye gitti bu etler? Hah, tamam. İki et geldi. Kılıcımıza hani kılıçlı olarak öldürürsek biraz da et geliyor diye biliyorum. Ama atları boş verelim. Onlara verecek bir şeyim yok. Evet, şuralarda bir yerlerde koyun olacaktı. Neredeydi onlar? Bunlar attan daha çok eşeğe benzeyen tipler ama. Az önce koyun vardı. Hayır. Hayır. Aha, kömür de buldum. Ama önce koyun. İlk gün yatmak gerekir. Kurt mu? Şu taraflara gidelim. Ya bak, burada az önce şey görmedik mi biz? Videoyu geri alıp nerede gördüğüme bakmak vardı. Ama şu anda benim öyle bir şansım yok. Bak, buralarda olabilirler. Hep at ya. Bir koyun gören yok mu? Bize koyun yok mu? Bize ayrı muamele yok mu? Bura nereymiş? Evet. Öf ya. Orada bayağı koyun gördüm ben. Acaba ağaçların olduğu yerin zıttındaydı. Nerede başlamıştık biz? O da ayrı bir konu. Niye hiç acıkmadım? Ben ayarları kolayda mı aldım? Ah, easy. Easy de normal. Hadi bismillah. Normal alayım. Sorry, hiç bakmamışım. Şöyle şöyle gidelim. Koyunları görürsek eğer. Hep inek be. İlk gün için ağaca da ihtiyacım var ama bir koyuna da ihtiyacım var ya. Yatak yapacağız biz, değil mi? Allah Allah. Acaba buralarda mı? Her yerde at var. <clears throat> Şuralara da bir baktık mı? Şuralara. İnek, at. Acaba ben gördüm de hani yanından geçtim de görmediğim gibi bu olay mı var? Aha. Orada nereye lan öyle? Atlayasım var fena. Aha, demir de var burada. Ama koyun. <laughs> İlk gün koyun çok önemli bana göre. Çünkü koca videoyu gece şey aramakla geçirmek istemiyorum. Gece de olacak. Odun sayım çok düşük. Ellere var da bize yok mu koyun? Aa, koyun mu? İnekmiş.
Allah'ım. Kayboldum. Neredeydim ben? Çok bereketli yerlerdeydim. Allah. Ah. Neyse, canımın yenilenmesi için açlığımı gidermeliyim şu anlık. Koyun. Koyun yok mu koyun? Nerelerde koyun oluyordu? Koyun mu? Her beyaz şey koyun diyeceğim. Ama o siyah beyaz. Beşiktaşlı. Oraya hiç koyun düşmüş mü? Aa, ne güzel. Kömür de var. Ama koyun ah, koyunlara taktım ben. Bütün günüm koyun aramakla geçirdim. Aa koyun. Vallahi koyun, billahi koyun. Gördüğüm. Aa. Şimdi koyunlarımızı da kestik ve ağaç, ne bileyim demir yavaş yavaş şey yapacağız. Şu anda hani ilk zaten temel şeyler koyun olduğu için hani pek ilginizi çek, yani oyunun sonlarına doğru önemliliğini kaybeden malzemeler. Çünkü bir tane yatak oyun boyu size yetiyor. Yatağımızı şuraya bir yere koyalım. Şimdi bir şey yapmayı düşünüyorum. Önce sopaları alalım. Ardından kazma yapalım. Ve yeri kazalım. Şunu da alalım yanımıza, ne olur ne olmaz. Hemen altımızda bir garip bir şey vardır. Rezil olur Türkiye. Şaka, zaten Türkiye'den herkesin ilgisi çekir mi Minecraft? Çekir mi Minecraft bilmiyorum. Şivem değişiyor ya video çekerken. Evet. Aslında yer altına ev yapmak da cazip bir fikir. Ama hayır. Çakıl taşlarını da kırmayalım boşu boşuna. Malzememizin canını azaltmayalım. Artık çıkabiliriz. Evet, bir tane de arta kaldı. Neydi, crafting table'ımızı şuraya koyalım. Gereksiz şeyleri şöyle atmayalım. Bazen gerekli olabiliyor bu tarz şeyler. İlk başta taştan bir şey yapacağım. Odun şeysisi. Aha dur. Üf, koyunmuş ya, korktum. Aa, balta yapacaktım ben. Niye bundan yaptım ki?
Bir taş balta. İyi, hazır şey etmişken büldüğün. Ya konuşamıyorum. Bir yardım etsin. Şunları kaldıralım artık. Gerek yok bunlara. Kılıcımızı 1'e, seni 2, seni 3'e aldık. Kırdık. LOL videosunu da çekmeyi düşünüyoruz ama hani bir video 30-40 dakika sürerse bayağı uzun sürer atması diye düşündük. Yoksa çekilmiş kenarda duran videolar var. Dota 2'yi ben indirmeyi pek düşünmüyorum. Arkadaş pek tavsiye etmedi ama çekersem hani o zaten şu anda Lego Indiana Jones indireceğim. Lego Star Wars falan filan. Lego Indiana Jones 1-2 seri yapmayı düşünüyorum. Çünkü benim sevdiğim oyun. Küçükken oynamıştım. Biraz daha küçükken. 8 yaşında falandı. Evet. Birazcık odun lazım bayağı. Birazcık odun lazım bayağı. İlk gün. İlk gün bitmedi ya. Oha, ne oluyor? Ne oldu iyi? Biz ağaç kırmak için gelmiştik. Yani ilk gün niye bu kadar teferruat yaptın derseniz eve, güzel olsun, iyi olsun, hoş bir şey olsun istiyorum. Zaten Minecraft hakkında pek de bir şey <laughs> bilmiyorum. Birkaç gün hayatta kalır ölürüm. Diyeyim. Oo, açlığım çok az. Çok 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 acıkmışım. Şu odunu da kesip yanlarımızda inekler vardı az önce. Bak onları da aramayalım. Her yerdeydiler. İnekler, domuzlar. Şimdi gece oluyor. Biraz biraz. Güneş nerede? Güneş. Aa, güneş gitmiyor. Aa. Ya da ben göremiyorum. Evet, gün batımına doğru yaklaşıyoruz. Canım az. Açlığım çok az. Yani çok açım. Nasıl telaffuz etsem bilemiyorum. Koşmak çok tehlikeli olabilir şu anda. Ve arkamda saatin alarmı ötüyor. Koş koş koş. Aha gece oluyor. Aha benim evim de yok. Canavarlar da var. Normal modundayım. Aha inekler. İnekler, hemen kesmeliyim, hemen kesmeliyim. Oh. Hadi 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 hadi. Ölün öl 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 öl. Sen de öl, sen de öl. Bana bir gece yetersiniz bunlar. Ha tamam tamam tamam. Ya da hazır gece oluyor. Yatak nerede? Yatak yatak. Ha. Bir. Koy koy. Uyu uyu uyu. Ha tamam.
Evet. Nerede? Hemen bir şey yapmak lazım. Crafting. Şuraya koyalım. Şu anda tam diyebileceğimiz bir evimiz yok. Garip bir şekilde. Evet. Kömür de yok. Artık odun kullanacağız. Kömür niyetine. Biraz daha et bulayım gidip. Zaten hemen dibimdeler. 3. Zaten bunların şeylerinden de kendime zırh yapabiliyorum. <clears throat> Minecraft zaten öyle her bilgisayarın kaldırmayacağı tipten değil. Böyle şey bir oyun. Hafif. Hani gördüğünüz gibi piksel yapıya sahip. Piksel yapı dedim hani piksel bir oyun. Piksel piksel. Bloklar. Ama özelliği de o gibi. Her şey kare. Aha dondu. Ha tamam. Her şey kareden falan. Aa, ilk günü geçirdik biz, doğru. Devam. İlk gün bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Zaten videoları ardı ardına çekeceğim. Şu anda ölmek üzereyim. Gidip ben ocağı nereye kurdum ben ya? Aha. Aha. Unuttuk. Ocak da gitti. Görüyor musun? Allah. Ha, şuradaymış, tamam. Her an canım azalmaya başlayabilir. Evet, etim var ama boşu boşuna harcamaktansa pişmişle az harcamayı tercih ederim. Evet. Birkaç tanesi yetecektir zaten. Evet arkadaşlar, ilk gün bu kadardı. Yaptığım <laughs> bu kadar şey var. Şu anlık. Biraz az geliştim. Ama ikinci gün daha güzel olacak diye umuyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Sen kalın.